Ve sevgili balık burcu, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar, bakalım kartlar bize ne mesaj verecek? Bu hafta kartlardan bir mesaj alacağız sizin için. Ne zaman denk geldiysek o tarihten itibaren bir hafta için geçerlidir. Böyle düşünebilirsiniz. Bakalım ne mesaj verecek kartlar bize. Şimdi balık burcu, burada önemli bir şey var. Bu şey birkaç kere konuşulmuş ama sonuca ulaşılmamış. Diyor ki her seferinde biz konuşuyoruz, kalıyor. Öyle bir konu var. Bu üzerine çok fazla konuşulan konu tekrar açılıyor ve bir sonuç alıyorsun. Belki hani aşk hayatındaki birisiyle yapacağın bir konuşma. Tek tek konuşuyorsun ama bir şey olmuyor. Konuşuyorsunuz, kapatıyorsunuz, konuşuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Ya da iş yerinde belki bir beklentini dile getiriyorsun ama bir şey soruluyor, orada kalıyor. Peki şu ne olacak deniliyor. Tamam sonra bakarız deniliyor, kalınıyor. Şimdi diyor ki bu konuda bir karar var. Bir karar net bir şekilde ortaya çıkacak diyor. Bu karar neyse o açıklanacak ve bir sonuca bağlanacak o yarım yarım kalan süreçle ilgili. Ve burada seninle bir başkası arasında kalan bir kişi var. Yani aklında birisi daha var, sen de varsın. Bir ikilem yaşıyor bu konuda. Sen bunu hissediyorsun aslında başka birisi olduğunu ve İmparatoriçe kartı sen hani onu hissediyorum ama elimde bir kanıt yok. O yüzden de hiçbir şey yapamıyorum modundasın. Karşı taraf o diğer kişiyi tercih ediyor diyor. Ve hani senin zaten bir şey kanıtlamana gerek kalmıyor. Çünkü uzaklaşıyor ve ona gidiyor görünüyor. Böyle bir süreç. Şüphelenen arkadaşlarım için tabii ki bu geçerli. Öyle gördüm. Burada bir paranın büyümesinden bahsediyor. Çok iyi bir yatırımından bahsediyor. Sen hatta bunu yok bilip yatırmışsın. Hani olursa olur, olmazsa canım sağ olsun dediğin bir yere yatırdığın parada artış var gözüküyor. Güzel sonuçlar alabilirsin. Paranın büyümesi söz konusu olabilir. Kar elde edebilirsin oradan diyor sevgili Balık Burcu. Peki mesaj alalım bakalım. Kartlar ne söyleyecek bize? Uzaklarda seni düşünen birisi var şu anda ve seni çok özlemiş. Böyle bir mesaj aldım. Yakın zamanda o kişiyle bir araya gelebilirsiniz diyor. Böyle gördüm güzellerim. Şimdi eğer ki kendiniz için detaylı uzun bize sorular sormak, yorumlar almak isterseniz aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup sorularınızı gönderebilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar